İyi akşamlar. Sizlere bugün Kaleiçi Çarşısı ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Hep söylüyoruz, Denizli muhteşem bir tarihe sahiptir. Bu muhteşemlik nereden geliyor? Bunlardan bir tanesi Kaleiçi Çarşımız. Kaleiçi Çarşısı tarihten günümüze alışverişin merkezi, hepinizin bildiği gibi. Kaleiçi Çarşısı bir zamanlar Denizli'nin kalbi iken son yıllarda A V M'lerin açılmasıyla eski cazibesini bir miktar yitirmiş durumda olsa da halen canlılığını koruyor. Alışverişin kalbi olmanın yanında Denizli'nin kökleri de aslında Kaleiçi Çarşısı'nda yatıyor. Kaleiçi Çarşısı kenarında bildiğiniz gibi Büyükşehir Belediyesi tarafından yıkılan dükkanlar, kamulaştırılan alanlar sayesinde bu duvarlarımız, sur duvarlarımız orta yere çıktı. O Kaleiçi'nin arka taraflarından dolaşırsanız o muhteşem surları görebilirsiniz. Tarihi çarşı sekiz yüz yılı aşkın bir geçmişe sahip. Orijinalinde Denizli Kalesi surlarından oluşuyor. iki yüz seksene yüz altmış metre ölçülerinde bir alanı kaplıyor. Çarşının batı surlarının önü şu an açılmış durumda. Yaklaşık seksen metrelik bir duvar izi görülebiliyor. Bu surların yükseklikleri yer yer dört buçuk metre. Surlar traverten taşlarla kireç harçla örülmüş. Her iri taş sırasında daha küçük boyutlu taşlar ve tuğla parçaları yerleştirilmiş. Surlarda yer yer devşirme antik mimari parçalar da var. Kale ile ilgili kaynaklarda verilen tarihsel bilgi ise şöyle. Laodikya şehrinin sürekli harpler ve depremlerle yıkılması üzerine halk, Laodikya'nın bağ ve bahçelerinin bulunduğu bugünkü Denizli'ye gelip yerleşmiş. Türkler Laodikya adını kısaltıp Ladik demişler ve hatta bu bölgede kurulan beyliğin adı da Ladik Beyliği olarak geçiyor. Ladik Beyliği'nin kuruluşundan önce Denizli vali ve komutanlar, Selçuklu valileri komutanları tarafından idare edilir. Bu vali ve komutanlar arasında Ladik'te eser bırakmış olan Seyfettin Karasungur'u anmadan geçmek olmaz. otuz yıllık valilik ve komutanlığı sırasında Denizli Kalesi'ni, Akam Kervansarayı'nı, birçok çeşme, cami, hanamamları yaptırmıştır. Bir yayınımızda da Akam Kervansarayı'na gideriz.
Ünlü gezgin Evliya Çelebi Denizli'ye uğramış ve üç yüz yıl öncesinin Denizli'sini şöyle anlatmış. Şehrin çevresinde pek çok akarsular ve göller bulunduğu için bu isim verilmiştir. Belki de Oğuzların Dengiz adındaki oğlundan dolayı da Denizli adı verilmiş de olabilir. Yoksa şehirden dört merhale uzaktadır. Kalesi düz yerde dikdörtgen şeklindedir. Hendeği yoktur. Çevresi dört yüz yetmiş adımdır. Dört kapısı vardır. Kuzeyinde boyacılar, doğusunda semerciler, güneyinde Yeni Cami, batısında Bağlar Kapısı bulunur. Bugün Kaleiçi Çarşısı'na gittiğiniz zaman bu dört kapıyı yine görebiliyoruz. O gün diyor ki kalede elli kadar silahlı bekçi var ki bunlar dükkanları bekler. Asıl şehir kalenin dışında olup kırk dört mahalle ve üç bin altı yüz evden ibarettir. Büyüklü küçüklü elli yedi cami ve mahalle mescidi, yedi çocuk mektebi, altı hamam ve on yedi tekkenin bulunduğunu kaydediyor Evliya Çelebi. O günleri hatırlatan bir fotoğraf da şu an ekranda. Yüzlerce yıldan bu yana çarşı olarak kullanılan kale içi deniz ticaretinin belleği durumunda. Ahilik kültürü çarşımızda halen canlı. Ahilerin zaman zaman yemekleri, kuşak törenlerine rastlamak her zaman mümkün. Bu dükkanlarda tekstil özellikle başta olmak üzere her türlü ürün var. Bununla birlikte bakırcılık, alemcilik, yorgancılık gibi geleneksel el sanatları da halen yaşamaya devam ediyor. Bir gün o bakırcıların, demircilerin çekiç seslerini duyarsanız şaşırmayın. Demircilik, urgancılık gibi el sanatlarıyla dolu dükkanları gezmek adeta bir müze gezer gibi. Ancak Kaleiçi Çarşısı'nın daha işler hale gelmesi için özellikle yerel yöneticilere biraz daha sanki iş düşüyor. Örneğin Kaleiçi için araç park yerleri oluşturmak gerek. Alışveriş yapanlara ücretsiz otopark sağlanması gerekiyor. Çocukları çekebilmek için çocuklar için bir şeyler düşünmek gerek. Yemek yerlerini belki arttırmak, oturma yerlerini, kafeleri belki biraz arttırmak gerek. Bir de tarihi ortaya çıkaracak kıyafetler, örneğin Selçuklu kıyafetli insanların bu bölgede olması, satış yerleri veya küçük hediyeler verilmesi, eski tarihimizi hatırlatacak meddah, tiyatro, defileler, Keloğlan gibi çocukların ilgisini çekecek unsurların alışverişe eklenmesi kale içine ticareti tekrar canlı hali, hale getirebilir. Denizli halkı şunu çok iyi biliyor. Kale içi hepimizin değeri. Bunun çıkarılması lazım. Biraz el verilir ise kale içiyi destekleyeceklerinden eminim.
Denizli'mizde çok gezecek yer var. Kaleiçi de bunlardan sadece biri. Tabii bu buraya kadar gelmişken Kaleiçi yakınlarında yapılan Denizli kebabını anmadan geçmek olmaz. Mutlaka o bölgede Denizli kebabını da denemelisiniz. Camilerimiz, türbeler, antik kentler ve tüm tarihi yapılarımız bu kentin, yani hepimizindir. Lütfen fırsat bulun, gidin, görün. Denizli'nin bilinmeyen başka bir dünya olduğunu hissedeceksiniz, göreceksiniz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Denizli muhteşem bir tarihe sahiptir. Bu tarihe şahit olmak istiyorsanız Kaleiçi sizleri bekler. Herkese iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.